Yedek beddir işte, diamond kılıçtır falan. Onlardan almalıyım. Ne oldu? Birisi Blaze ehliyeti almış. Ateş topu attı bana. Evet, ne oldu? Kötü. Ne oldu? Kötü. Ne oldu? Kötü. Ne oldu? Bed. Aa. Şansımız döndü mü? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir, süpersinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şans bloklu modu ile. Kardeş dur, mavi değil o, yeşil yeşil. Yeşilli dur. Yeşil merkeze gidiyor. Bunu durdurmam lazım. Abi bunu durdurmam gerekiyor. Gerçekten şu şans bloklarını benim almam gerekiyor. Lütfen almayın. Lütfen almayın. Lütfen almayın. Gelmedin mi? Tamam, gelme gelme dur. Gelme dur, gelme. Bir dakika abi, bir dakika. Şunu al. Şunu artık koy şuraya. Şunu artık koy şuraya. Abi yok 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 yok. Yok. Yok abi, yok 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 yok. Gerçekten ikisinin de aynı anda gelmesini engellememiz lazım. Evet, gelmediler. Çok iyi oldu. Evet. Şimdi hemen kırmızı şans bloklarından hemen şey almalıyım. Yedek beddir işte, diamond kılıçtır falan. Onlardan almalıyım. Ne oldu? Birisi Blaze ehliyeti almış. Ateş topu attı bana. Birisi Blaze ehliyeti almış. Birisi Blaze ehliyeti almış. Bana ateş topu attı. Kırmızı şans bloklarının oraya kadar geldim. O anda yandık, bittik. Abi inanılmaz gerçekten, şu anda çok garip olaylar yaşanıyor. Şu anda gerçekten çok enteresan ve garip olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Yani biz gittik merkeze. Evet. Heh. Tarihin en acayip şans bloklu Bed Wars başlangıcı. Yani bundan daha acayipi olamaz. Ve merkezde şu anda her taraf yanıyor. Kim yaktı belli değil. Nasıl yanıyor o da belli değil. Kırmızı şans bloklarını alan var mı? Yok, alan da yok. Almışlar. Almışlar abi, gidiyor. Baksana adam gidiyor. Mutlu mutlu gidiyor abi adam. Mutlu mutlu gidiyor abi adam. Şuna bakar mısın? Şuna bak. Hot potato mu verdin sen bana gerçekten? Olur, sıkıntı değil. Ben bu hot potato ile başa çıkabilirim. Ama eve dönmem lazım. Ama eve dönmem lazım. Evet, Aqua Team elendi. Kırmızı şans bloklarını da abi şey yaptık. Aldık. Evet, eve dönmem lazım şimdi benim. Eve dönmem gerekiyor. Hem de kimseye gözükmeden eve dönmem gerekiyor. Sıfır şaka. Sıfır şaka. Kimseye gözükmeden eve dönmem gerekiyor. Bizim sarılı arkadaşımız yeşilliği alırsa bu oyunu ben taşırım gibi gözüküyor. Dur bakayım. Dur bakayım, aldı bizimki. Helal olsun. 8 tane Emerald'ı da oradaki boşluk yüzünden kaybettik. Vay be. Ne başlangıç ama, değil mi? Ne başlangıç ama. Ne başlangıç be. Merkeze gittik. Kırmızı şans bloklarını alamadık. Başkası aldı. Onu kestik. 8 emerald aldık. Vay be. Değişik şeyler oldu. Çok acayip şeyler oldu. Çok acayip şeyler oldu arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım biz en iyisi. He, bu yeşiller bunlar mı? Gitmiş bunlar, tamamdır. Güzel. Ne oluyor ya?
Ne oluyor abi, dur. Çok garip bir başlangıç oldu. Çok acayip bir başlangıç oldu abi. Bunları atalım. Bunlar da gitsin. Bu da gitsin. Vay arkadaş. Koruma keskinimiz falan da yok. Hadi onları bari yapalım. İkinci kırmızı şans bloklarını bari biz alalım. Abi inanılmaz. Oyunda çok değişik bir hikaye var. Kırmızı şans bloklarını almak istiyorum. Alamıyorum. Üstüne üstlük. Kırmızı şans bloklarını alan arkadaşı kesiyorum. Onun emerald'ları alıyorum. Emerald almak istiyorum. Geliyorum şuradaki boşluğa düşüyorum. Vay be. Şimdi ben desem ki mesela öğlen 3 akşam 8 her gün canlı yayındayım ben. O canlı yayınlara mutlaka gelin ve like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hype puanlarınızı da eksik etmezseniz seviniriz. Şimdi arkadaşlar ben anlatsam desem ki arkadaşlar böyle böyle video çektim. 1-2 gün sonra yayınlanacak. Desem ki arkadaşlar kırmızı şans bloklarını almak için merkeze gittim. Durduk yerde kimse Blaze'e binmemişken haritanın belli başlı bölgeleri yanmaya başladı. Ve haritanın belli başlı bölgeleri yandıktan sonra ve ben de merkeze alamadıktan sonra böyle enteresan bir durum oldu. Böyle enteresan değişik bir durum oldu. Haritanın belli başlı bölgelerini alamadım. Haritanın belli başlı bölgeleri yandı. Mid'i alamadım. Bir gittim ki baktım mid alınmış. Mid'in kırmızı şans bloklarını alanları kesmişim. 8 tane emerald'ı almışım. Beze dönerken de ne olmuş? Hemen düşünüyoruz ne olmuş olabilir? Base'e dönerken de abicim şöyle bir şey olmuş. Minik bir boşluk var, oradan düşmüşüm. Enteresan yani, bunu anlatsam böyle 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 anlatsam böyle olur yani. Kimseyi inandıramazsın bak, şunu anlatsam kimse inanmaz. Ama oldu. Ama oldu yani. Birisine desem ki anlatsam böyle böyle olsa inanmaz yani. Yok olmaz, imkanı yok. Hadi gidelim. Hemen bir Ender Pearl alalım. Altın elma alalım. Dönelim bari ikinci kırmızı şans bloklarını alalım. Ve ondan sonra da birazcık düzgün bir şeyler basalım. Koruma bir miyiz daha biz? Bir zonda ben bastım. Keskini bizimki mi bastı? Bizimki basmış. Vay be. Ne acayip bir maç oluyor ya. Ne garip bir maç oluyor arkadaşlar. Evet. Şunu aldık. Bunu. Bunları aldık. Sonra bunları aldık. Sonra şunu aldık. Şunu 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 aldık. Ve bunları da aldık. Getirdik bunu. Getirdik bunu. Getirdik şunu. Bunu da buraya aldık. Evet, iksirleri de buraya aldık. Mavi şans bloğunu ben bugün açmam. Başka gün olsa belki envanteri temizler açardım da. Envanteri ender sandığına bırakır açardım da. Bu şekilde açmam abi. Neden mi? Çünkü abi envanteri başkasının envanteriyle kopyalayacak. Ona adım gibi eminim. Sen ne yaptın ya? Neler bastın öyle?
Vay be. Şimdi ben de tekrardan ikinci kırmızı şans blokları çıkana kadar buraları bir toplayayım. Adam da Blaze ehliyeti almış. Blaze ehliyeti almışsın. En şanssız şans blokları. Yani böyle başlık atayım mı? Atayım ya, ne olacak sanki? Böyle başlık atarım. Böyle şans blokları mı olur? Eğer buradan bir comeback atarsak şans bloklarının böyle sağlam oluşu anlamında, o zaman derim ki he, işte güzel oldu derim. Ama yok, öyle bir comeback de yok şu anda. Öyle bir comeback de yok. 20 saniye sonra ikinci kırmızı şans blokları çıkacak. Ve onlara bir bakalım bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok acayip. Kaç kilim var? 3 kilim var. Abi ben ilk merkeze geldiğimde böyle Blaze'in olmadığını gördüm etrafta. Çünkü ateş topunun sesi gelir. Daha demin duydunuz Blaze'i çünkü ateş topu atıyor. Blaze'in ateş topu sesini de duymadık. Kardeşim böyle şeyler de oldu. Değişik şeyler de oldu. Biz de bayıldık falan. Sandalyeme ben bir yerleşeyim. Şu 4 tane kırmızı şans bloğunu açayım. Ondan sonra hemen şöyle bir bakalım bakalım. Evet, ne oldu? Kötü. Ne oldu? Kötü. Ne oldu? Kötü. Ne oldu? Bad. Aa. Şansımız döndü mü? O bu da güzel. Bir dakika dur. Olmaz öyle. Erken erken konuşmamalıyız. Erken konuşmamalıyız arkadaşlar. Erken konuşmamalıyız. Hemen şimdi şunları şöyle yapalım. Bunları da böyle yapalım. Hemen birazcık gidip kasılacağız. Koruma 3 falan olacağız. Koruma 3 falan olalım abi. Koruma 3 falan olalım. Keskinliğimiz zaten var. Ben belki koruma 4 falan da yaparım bize. Ben şöyle yapayım abi. Bizim bed kırılabilir. 8 tane obsidyen artı yatakla gezelim. Bizim bed kırıldı mı? Haritanın olmadık bir yerine, tamam mı? Hiç olmadık bir yerine. Haritanın hiç olmadık bir yerine bir bed yerleştiririz. Ondan sonra obsidyenle kapatırız onu. Mükemmel bir plan. Harika bir plan. Hayatımda gördüğüm en iyi plan. Bakalım bakalım acaba iyi malzemeler gelecek mi? Senin ne işin var burada ya? Senin ne işin var burada? Evet. Olmadı. Hala şanssız şans blokları devam ediyor. Hala şanssız şans bloklarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir durum. Rakibe mi versem acaba bu bedi? Bu kadar şanssız devam ederken rakibe vereyim mi ben bu bedi? İster misiniz öyle bir şey yapmak? Heh. Dur bari şu şuraya bir obsidiyenle kaplamış bir bed koyayım bari şuraya. Haritanın en üst noktasına ve değişik bir yere. Vay be. Buraya olur mu? Buraya olur mu? Sağ kliğe basılı tutalım, herhangi bir yere koyabilir belki. Herhangi bir yer olmuyor mu? Herhangi bir yer olmuyor mu? Buralar olmuyor mu? Buralar. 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 Buralar olmuyor mu? Peki bura? Peki burası? Buralar da olmuyor.
Peki o zaman elmasın tepesi olur mu? Elmasın tepesi olur mu? Burası bir dakika. Bura oluyor muymuş? Burada olmuyormuş. Peki burası? Burada olmuyor. Merkezi o zaman yaparız. Merkezi yaparız abi. Merkezi yapalım ve obsidiyen kapatalım. Hadi gel. Adamın gözlerinin önünde bir dakika dur. Kesme o adamı. Kesme o adamı. Dur bed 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 bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika dur. Bed bed. Dur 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 dur. Dur bizimkini mi trollesem acaba, ne yapsam? Aa dur. Mide bed yerleştirdim. Üstüne o bedi de obsidiyenle kapladım. Ve başlığı da bu şekilde attık. Ve oyunu kazandık. <laughs> Ya abi. Süper oldu ya gerçekten. Acayip bir maçtı abi. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hayatımda yaşadığım en acayip şans bloklu Bed Wars videosuydu. Hoşçakalın ve bay bay kardeşlerim. Görüşürüz.